Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam can dostları sahabe efendilerimizle sohbet ediyordu. Bu sırada bir genç gelerek "Ya Resulallah, bana zina yapmak için izin ver" dedi. İffet ve ahlak kahramanlığında zirveleri tutmuş iki cihan serverine nasıl böyle bir söz söylenebilirdi? Güzel ahlakı tamamlamak için gönderilen Resulullah Aleyhisselatu Vesselam böylesi edep dışı bir teklifte bulunulması sahabe efendilerimizi rahatsız etmişti. Gencin üzerine yürüyerek onu ayıpladılar ve men ettiler. Ancak getirdiği iman nuruyla insanları iffet ve edebin en güzel örnekleriyle süsleyen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam gencin kendisine getirilmesini istedi. Delikanlı yaklaşınca şöyle sordu. Bu fiilin annene yapılmasını ister misin? Genç, hayır, vallahi istemem diye cevap verdi. Peygamberimiz, başka insanlar da anneleri için bunu istemezler dedi. Daha sonra kızın için kabul eder misin? Kız kardeşin için, halan için, teyzen için bunu ister misin diye sordu. Ve her defasında vallahi hayır istemem cevabını alınca Hazreti Peygamber de diğer insanlar da buna razı olmazlar buyurdu. Sonra elini gencin üzerine koyup Ya Rabbi günahlarını affet, kalbini pak et, fercini muhafaza et diye dua etti. Genç ondan sonra hiçbir olumsuz eğilim göstermedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tatlı ve yumuşak uslubu, anlayışlı ve empatiye davet eden yöntemi gencin beyninde şimşekler çakmasına sebep olmuştu. Az önceki duygularıyla şimdiki tavırları arasında büyük bir fark vardı. Bu gencin Cüleybib isminde on beş on altı yaşında birisi olduğu ve kadınlara sözle sarkıntılık yaptığı söylenir. Bu hadise ve duadan sonra Cüleybib Medine'nin en iffetli ve ahlaklı insanlarından biri haline gelmiştir. Ancak kötülükten alıkoymak yetmemektedir. Çünkü insanın içindeki duyguların meşru bir şekilde tatmin edilmesi gerekir ki kendilerini haramdan koruyabilsinler. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir gün gençlere şöyle demişti. Sizden kimin evlenmeye gücü yeterse evlensin. Çünkü evlilik gözü haramdan alıkoyar, İffet ve namusu muhafaza eder. Evlenmeye gücü yetmeyen ise oruç tutsun. Çünkü oruç cinsi arzuyu azaltır. Zaten Rabbimizin emri de aynı doğrultudaydı. Nur suresi otuz ikinci ayette şöyle geçiyor.
İçinizden bekarları, köle ve cariyelerinizden dindar olanları evlendirin. Onlar fakir iseler Allah onları lütfuyla zenginleştirir. Allah'ın lütfu geniştir ve o her şeyi hakkıyla bilir. Bu yüzden Cüleybib radıyallahu anh köklü bir çözüm bulmak isteyen Allah Resulü onu evlenecek kızları olan bir aileye gönderir. Aile soylu ve iffetlidir. Her an kızları için bir evlenme teklifi beklemektedirler. Cüleybib radıyallahu anh kapıyı çalıp içeriye girer ve onlara Allah Resulü'nün selamını söyler. Aile heyecanlanmış ve arkasından gelecek haberi merakla beklemektedir. Cüleybib radıyallahu anh peygamberimizin dediklerini aynen onlara aktarır. Kainatın efendisi, benim selamımı söyle, kızlarını sana versinler buyurmuştur. Ana ve baba birbirleriyle bakışırlar. Cüleybib'e mi diye düşünürler ve tereddüt ederler. Ancak emri veren iki cihan serveridir ve ortada tereddüt edecek bir mesele yoktur. Onlar kızları adına tereddüt geçirirken perde arkasından bütün konuşulanları dinlemiş olan evin kızı seslenir. Allah Resulü'nün emrini yerine getiren birisi karşısında niçin tereddüt gösteriyorsunuz? Anne ve baba kızlarının bu uyarısı karşısında evliliğe razı olurlar. Cüleybib radıyallahu anh artık evlenmiştir. Birkaç hafta sonra da Resulullah ile birlikte bir cihada katılır ve orada şehit düşer. Bazıları şehitlerini araştırırken kayıplarınız var mı diye sorar Allah Resulü. Yok diye cevap verirler. Ama benim kaybım var der Allah Resulü. Arkasından da sanki çocuğunu yitirmiş, mahzun ve yüreği yaralı bir baba gibi Cüleybib'i arar ve nihayet bir yerde bulur. Yedi kafirin yanında üstü başı kanlı, bir sürü yara içinde ve kılıcı hala elindedir. Allah Resulü ferman eder. Yedi kişiyi öldürdü, gazi oldu ve sonra da şehit düştü. Başını dizine koyar ve şöyle buyurur. Allah'ım bu bendendir, ben de ondanım. Hazreti Cüleybib radıyallahu anh hanımı ise kocasının yolunu gözlüyordu. Şehit hanımı olduğunu öğrenince Cenab-ı Hakk'a şükretti. Hele Resulullah'ın kendisi için Allah'ım onun üzerine hayırlar yağdır, hayatı boyunca sıkıntı yüzü gösterme şeklindeki duasına mazhar olunca Dünyalar kendinin oldu. Bu dua sebebiyle herkes bu kadına gıptayla baktı. Yardımlarını, alakalarını esirgemediler. Evet, Peygamberimize aleyhissalatu vesselam itaat eden ve duasını alanlar ahlak ve iffet kahramanı oldular. Allah bizleri de kendisine ve Resulüne itaat, ahlakta ve iffette zirveyi tutanlardan eylesin.